Merhaba, ben Taha. Bu videoda sizlere en iyi çözünürlük ayarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle formatlardan başlayalım. Sizin de bildiğiniz üzere 3 tane formatımız var. 4'e 3, 16'ya 9, 16'ya 10. Eğer CSGO'da iyi oynamak istiyorsanız öncelikle 16'ya 10'u unutun. İşte 16'ya 9'u da unutun ama şimdi bu ikisi arasındaki farkı anlatacağım ben size. Ya 16'ya 9'da oynayabilirsiniz. Öncelikle 16'ya 9 şöyle, tamamen tek avantajı geniş açı göstermesi. Yani 4'e 3 görüntü ayarından daha fazla geniş açı gösteriyor size. Zaten adı üstünde geniş ekran. İşte haritadaki yerler, köşeler, oyun içinde kutuların, işte duvarların köşeleri biraz daha pürüzsüz oluyor 4'e 3'e göre. İşte dezavantajları, karakter biraz daha küçülüyor, harita küçülüyor. Özellikle Dust 2'de uzundan baktığınız zaman 4'e 3 ile 16'ya 9 arasında fark var. Karakterler küçüldüğü için işte uzaktaki bir adamı vurmak daha da zorlaşıyor. Ama 4'e 3'te öyle değil. Yani ben de 4'e 3 kullanıyorum. 4'e 3'teki karakter genişler, harita genişler. Evet, 16'ya 9 gibi geniş açıya sahip olmazsınız ama sizi oyuna daha çok odaklar. Yani black bar oynamıyorum ben. Black bar olduğu zaman 16'ya 9'muş gibi hissediyorum aynı şekil. Hem de daha da açım daralıyor. Daha da kötü gibi geliyor bana. Onun için 4'e 3 stretch full ekran oynuyorum. Yani yanlardan biraz daha açılıyor harita. Hemen göstereyim. 4'e 3 1280'e 960 bu şekilde. Yani 16'ya 9'da şu an şu görmüş olduğunuz karakter biraz daha daralıyor. Yani uzaktan bu karakteri vurmak daha da zorlaşır. Yani diyeceksiniz ki şimdi 16'ya 9 oynayan profesyonel oyuncu yok mu? Var. Ama tamamen alışmışlıkla alakalı. Yani yıllardır oynadığı için ayarını değiştirmek istemiyor. Tekrardan o ayara alışmak, o süreç onu kendisini zorlayacağı için, bir de profesyonel olduğu için performansının düşmesini istemiyor. O yüzden 4'e 3 yani en azından CS GO için en iyi ayardır. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bring it back now.